Herkese selamlar cümleten, hayırlı günler. Bugün aracınızı sürekli basık tutmayı göstereceğim. Bunu da Seyit'imden öğrendim sağ olsun. Ben Sait diye kanalı var, onu da takip edebilirsiniz. <laughs> Şimdi şöyle göstereyim. Normalde ne oluyor? Şu ışıklar yanık mı? Yanıkmış. Normalde siz 50'yi geçtikten sonra süspansiyon devreden çıkıyor. Geri eski haline dönüyordu. Bakın şu an hala basık. 80 ile gidiyorum. Bu nasıl oluyor? Kod da oluyor. Config dosyasından kod yazarak yapıyorsunuz. Hemen onu da göstereyim. Bu kalsın böyle. Zaten gidiş geliş olmayacak. Araç kalsın. Geç geç. <laughs> Panik yapmana gerek yok. Işığı beklemene de gerek yok. Ben öylesine duruyorum burada. Neyse şimdi göstereyim. Görev yöneticisine girelim. Buradan alt şey belgelerime gireceksiniz. Şuradan da girebilirim. Neyse. Belgeler, Euro Truck Simulator 2, config dosyası aşağıda, en aşağıda göreceksiniz. Şurada bir yerdeydi. Neredeydi o? G süspansiyon bakın. USET G süspansiyon alt tire auto alt tire reset. Sizde bu 1'dir. 1 olunca ne oluyor? 50'nin üstünü geçtiğinizde araç otomatikman kalkıyor. Bunu 0 yaparsanız onu iptal ediyorsunuz. Sürekli basık kalıyor. Bu şekilde. Bunu <clears throat> 0 yapıp kaydediyorsunuz buradan. Şöyle kaydet deyip çıkıyorsunuz. Bende olduğu için şey yapmıyorum, uğraşmıyorum. Daha doğrusu kaydede basmıyorum. <clears throat> Bu şekilde. Aracınıza istediğiniz zaman inip kalkıyor. Onda bir sıkıntı yok. Ne oluyor? Bakın şu şekilde kaldırabiliyorsunuz. İstediğiniz zaman da indirebiliyorsunuz. Sadece bu kasislerden geçerken basık şekilde geçmeyin. Araç zaten takılıyor. Kasislerde direkt kaldırıp geçtikten sonra indirebilirsiniz arabayı. Ben geçen kaldım öyle çünkü. Herkese iyi akşamlar. Şöyle bir iyi akşamlar diyelim. <laughs> Sirenle.